<clears throat> Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Onur. Şimdi bugün Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'in ikinci bölümü. Snowbound adlı bir map'teyim. Bu map'te daha önce oynadım ama öldüm. Hemen öldüm hem de. 5, 4, 3. Lan lan! Chest açamadım hiç. Oh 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 oh. Oh, stick. Kaç kaç. Çok sofistike bir map. Yani hiç gözüme şey almıyor bu map. Neydi onun adı? Ben hiç beğenmiyorum. Ben istediğim kelime beğenmek değildi ama hani gözüme hiç güzel gözükmüyor. Bu da değildi. Her neyse, şuralarda bir chest olmalı ya. Buralara bir chest koyacaksınız abicim. Buralara geliyorsak biz chest için geliyoruz. Dur şurada bari giyim kıyafet. Kıyafet ne ya? Ya şuna sinir oluyorum. Bazen lag'dan armor gidiyor, item gidiyor. Ben nefret ediyorum öyle şey. Bu arada ben bugün bir tane survival çektim. Oha. Survival çektim. Bir tane de Hunger Games çektim. Yok, Hunger Games çektim mi ben? Bir şeyler yaptım ben. Armor, zincirli daha iyidir. Şunu ana. Lan vurma, vurma. Team, team, Allah aşkına team. Vurma. Ya öldüm. Aa! Ya videonun daha birinci dakikası ya. Neyse ben durdurayım, yeni bir server'a gelince devam edeceğim. Abi bütün Hunger Games'lerde böyle oluyor ya. Uf. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan selamlar. Geri döndüm. Şimdi sesimi kalınlaştırdım değil mi? Çok güzel oldu bence. Her neyse. Normal devam edeyim. Şimdi arkadaşlar, ben böyle hep ölüyorum. <clears throat> Alışırım. Hani daha Minecraft'ı ben bilgisayarda oynuyordum. Bilgisayarla buradaki hiç aynı değil. Hani daha bilgisayarda E'ye basıyorsun, hemen inventory açılıyor. 2 dakika shift'e basıyorsun. Kıyafetlerini giyiyor. Bunda buna basacaksın. Armor'u basacaksın. Buradan armor'u giyeceksin. 30 saniyede başla bu arada. Vampire. Vampire neredesin? O yüzden ben bugün bir tane video çektim. Survival çektim. Survival'da gelmedi. Şu an vlog geliyor. 4, 3, 2, 1. Evet, ben bir tane bugün vlog çektim. Vlog yükleniyor şu an. Belki de gelmiştir bile. Lan almayın o chest'i. Lan iki, lan yine chest alamadım. Oh, o iron chestplate. Iron chestplate. Iron chestplate aldım.
Iron chestplate. Bu arada hala hastayım. Yani hasta gibi gibi bir şeyim. Gibi hasta gibimsi bir şeyim işte. Şimdi burada Leamam da video çekmişti bayağı. Bir de 4-5 tane falan. Şurada hemen giyineyim. Ya lagdan gitti. Gitti. Lagdan altın şeyim gitti. Altın aa gitmemiş, buradaymış elimde. İyi. You're no longer. Anan. Lan adama bir yumruk atsam adam öldü. Dur gel gel gel. Dur buradan biri beni tuzağa düşürmesin de gel. Öldüreceğim ben seni. Gel lan. Lan ben buradan blok koymalar da. Ya bir tane yumruk atsam öldün lan. Sen neyin kafasındasın? Dur Vampire'a team yazsam. Team. Da adam gibi yazamadım. Team yes yazsana oğlum. Takım olalım işte. Hayır. Lan. Team la team. Ana. Daha 4 4 4, evet 4. Ben yine durduruyorum abi, olmaz böyle şey. Evet arkadaşlar gerçekten. Oh, server bana full deri set verdi. Lagdan gitti iki tane şey. Ya yapmayın ama ya. Oha, çatıda doğdum. Ha, ben de diyorum bu terste bir işlik var. Abi kamera. Heh, kamerayı düzelttim. Kamera çok fail bir şekilde düştü. Kamera 30 saniyede başlıyor. Bu üçüncü denemem artık olmuyor ya. Bir video içinde 3 kere ya 2 kere öldüm bir video içerisinde. Bu video 10 dakika olursa şaşın ha. Abi çok kötü ya. Team X Vega. Yes yazsam benimle olur mu acaba? Yes. Bak. Evet arkadaşlar maç başladı ve ben hiç bilmediğim bir yere gidiyorum. Kamera yine düştü bu arada. Şurada bir yerde chest vardı. Dur o chest'e ben gideceğim. Kamera şu an her an düşebilir. O yüzden ya oyun da başladı olmuyor ki. Oradaki chest'ten bana hep şey çıkıyor. Iron chest bile çıkıyor. Şimdi böyle dedim ya çıkmaz bak kesin. Madem buraya çıkamıyoruz biz de bug yaparız.
Bak. Yes, bak. Bak bak bak. Bak bak. Lay lay, chest benim oldu. Herkes malak gibi ortaya daldı tabi. Dur şimdi. Oh, o chest'te ben nah alırım orada. Ana aldım lan. Oha, elime. Oha, çok iyi. Oha, bunları verdiler bana, çok iyi. Şimdi ben hiç hayatımı riske atamam. Bir dakika. Ne? Buradan çıkar. Bir dakika. Şu an çekiyor mu? He, evet çekiyormuş. Düşük pil dedi. Evet. Bu olmadı ya. Evet, bu video gerçekten çok fail'larla dolu ama yükleyeceğim bu videoyu. Güzel oldu bence. Hani fail'larla falan. En azından birazcık da olsa. Ya gerçi çok komik değil ama. Hani böyle ula ne güldük falan gibisini. Bu arada çok büyük bir brokusun. Söylemek istedim bunu. Evet, dediğim gibi. Normalde iron chestplate çıkıyor. Burada çıkmadı. Ama pastam var en azından. Tahta kılıç. Bu da bir şeydir. Şimdi bir dakika sonra bütün chestler yenilenecek. Bunu düşünerek hareket edersem şu bütün chestlere bakayım. İlla ki biri bir şey unutmuştur hani. Gerçi full şey setim ama deri setim. Bir tahta kılıcım var. Çok iyi. Yani burada biri taş kılıç unutmuşsa zaten ona ne diyeyim yani, ne diyeyim. Hani ne diyeyim ya. Lan lan vurma vurma lan. Lan lan. Ya ben oynamıyorum abi ya. Abi yorumlar kısmına basıp basıp durdum ya. Üf, daha kaç dakika olmuş? Daha 8 dakika ya. Ya Fail Army diye bir YouTube kanalı var, bilir misiniz? Eğer o YouTube kanalı bu videoyu alsa var ya, kanalımda acayip ya, benim kanaldan daha çok tıklanma alır ha. Valla. Neyse arkadaşlar. Çıkalım şundan ya. Ha, şöyle bitirelim. Her videoyu böyle bitirmek istiyorum artık. Bugün çok fail'larla dolu bir video yaşadık. Yarın belki de bu akşam Survival ya da yani yarın ya da bu yarına kadar büyük bir ihtimalle Survival gelmez. Vlog gelir yarına kadar. Hani bu akşam saat kaç, bir dakika bir bakalım. Saat 7:13 olduğunu düşünürsek saatin, saat 7:25 geçe 20 geçe falan vlog gelir. Çünkü ben başladım bile, bu videoyu çekerken yüklemeye başladım <clears throat> videoyu.
İşte şimdi bunu telefona aktaracağım bu videoyu. Telefona aktarmam bir saati bulur. Saat 8'de başlasam 9 9-10 gibi bitse ben onda ya hadi sizin için uyumayacağım ya. Söz. Heh, evet arkadaşlar. Yarın bu akşam, bugün yani bu akşam Survival ve şey gelecek, bakın. Survival ve Vlog. İlk önce vlog, sonra survival. Çünkü vlog önce yüklemeye başladım. Survival'ı sonra yükleyeceğim. Yani biraz. Sonra yarın sabah bu video gelecek. Yarın sabah bir video daha çekeceğim. O video da öğlene doğru gelecek. Yani ben 2 günde 4 video çekmiş olacağım. Yani 4, 4, 8, 8, evet 8 video gibi bir şey olacak. Evet yani pazartesi, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. 4 günde 8 video. Her güne ikişer video gibi bir şey olacak ama öyle değil. Önceden yüklediğim şeyler de vardı. Her neyse 8. O 2 dakikadır konuşuyorum. Zaten vlogda çok konuştum. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu video gerçekten bir Hunger Games fail videosu. Şeyin adı da bu olacak. Hunger Games Fail bölüm 2. Fail'lar. Ya Minecraft Hunger Games bölüm 2 Fail'lar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basabilirsiniz her zamanki gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mümkünse abone olunuz. Görüşürüz arkadaşlar.